Gülsem?
Yemin ederim Didem Hanım ben almadım. Yemin ederim anahtarını ben görmedim de almadım da.
Ama evinde kayboldu değil mi?
He.
Evinde kayboldu ama.
Dilek ne demek istiyorsun?
Bilmiyorum, ben görmedim.
Yani tamam şimdi evinde
Evimde kaybolduğunu da görmedim.
Bak inkar ediyor.
bir dakika. Ha, inkar mı ediyor?
Evet.
Evet, inkar ediyor.
Ka ya Gülsem senin karın değil mi?
Anahtar bizim evde kayboldu. Evet.
Allah Allah. Peki anahtar kayboldu ne demek istiyor?
Bulunmadı. O anahtar bir daha bulunmadı.
Ne demek istiyor?
Çıkmadı meydana.
Ha, ne demek istiyorsunuz? Anahtar sonrasında peki ne oldu? Yani o anahtar içi...
Mustafa sinirlendi.
Hı.
Evini işte bulamayınca kapıyı vurdu. Bir daha dedi ben bu eve gelmem dedi. Kapıyı vurdu çıktı.
Tekrar abimden aldı anahtarı.
He.
Abimde vardı bir anahtar.
Bu evde dedi hırsız var dedi. Kapıyı vurdu
Ha.
Peki Didem Hanım ben bir, bir şey sorabilir miyim?
çıktı.
Sor.
Benim ben bir şey sorabilir miyim? O zaman görümcemde bizim kayna, e, kaynımgilin anahtarlarının işi var. Kendisinde de var. Kendisi de öldürebilir kardeşini o zaman. Veya kendisinin de eli olabilir.
Ee,
Aa, bir dakika bir dakika.
Kendisinde de var anahtarlar.
Bir saniye, evin anahtarı Dilek'te de mi var? Bir dakika bir dakika bir yanıt alayım.
e, bende sadece
Evin anahtarı...
Tabii tabii kardeşlerinin anahtarlarının hepsi var.
Dilek e sen de girmiş olabilir, öldürebilirsin diyor.
e, sadece yok, sadece dış kapının anahtarı var bende. O da abim kendisi verdi. E, dedi ben dedi ben bazen anahtarı içeride unutuyorum dedi.
İkisi de var Didem Hanım. Yalan söylüyorlar. Hepsi var.
Bazen anahtarı içeride oturuyor, unutuyorum. Dışarıda kalıyorum. Bu anahtar sende kalsın. Öyle bir şey olursa geri senden alırım dedi.
Didem Hanım.
Bir dakika bir arkadaşlar, K C'ye e, anahtar Dilek'te mi Gülsem'de mi? Yazar mısınız lütfen? İkisi de birbirini suçluyor. Çok ilginç bir durumda karşı karşıyayız gerçekten. Söyle.
Mustafa'nın anahtarı değil bende.
Didem Hanım, Zeynep'e de sorabilirsin.
Yok. İkinci katın anahtarı bende yok.
Kaynanam ölmeden
Tamam. Söyle söyle Gülsem.
Dünkü yayın yapıldı ya.
yedek olarak kendisini e, kaynanam ölmezden önce devamlı yedek olarak anahtarı kendine de verirdi.
Ama dur, Gülsem'e bir soru sor. Ha. Evet.
Zeynep'e de sorabilirsiniz.
Zeynep bende var mı yedek anahtarınız?
Bundan benim haberim yok, hiç bilmiyorum. Anahtarı verdin ama yok bak yok bir Gülsem'in bak bir lafı doğru.
Ama biliyorsun, hayır bilmiyorum deme.
Sen son günler o kaynam öldükten sonra eşya için çekmek için anahtar açık giriyordum diyordun onu sen. Kapıdan açık yemek veriyorum abime Mustafa'ya diyordun.
İşte sokak kapısının anahtarı vardı. Sadece sokak kapısı.
Tamam o ben sokak kapısı mı içeri kapısı mı onu bilmiyorum. Ama onda bir anahtar olayı vardı Gülsem onu doğru söylüyor.
İkisi de var. İkisi de var.
Anahtar olayı vardı çünkü. Vardı sizde anahtar olayı. Çünkü ben açık giriyorum Zeynep diyordun.
Var mıydı Dilekçim anahtar?
İşte sokak anahtarı vardı sadece. Dış kapının anahtarı vardı.
Açık kapıyı giriyorum dedin.
Ya tamam.
Onu da abim kendisi verdi bana.
Bir dakika.
Yani.
Farz et diyelim ki ablamda da vardı. Peki bizim Mustafa'nın evdeki anahtar nereye gitti? Yani kaybolan.
Bizim evde kaybolan anahtar.
Ya karın da diyor ki pardon koca
Ben almadım. Kur'an'a da basarım size.
O zaman ya Dilek aldı ya ben aldım o zaman.
Ya da bir yere atıldı.
öyle oluyor.
Anahtar aldı bir yere atıldı.
Mustafa da sabahına
Bu, bu, bu anahtar bir dakika Bayramcığım, bu anahtar ne zaman kayboldu? Bir daha zamanı söyler misin lütfen?
annem öldükten bir sene sonra.
Ya Mustafa kay Mustafa'ya göre söyle. Mustafa kaybolmadan
İki yıl, iki yıl önce.
İki yıl. Bay oldu evet, çok oldu.
iki yıl önce. E çok olmuş.
Evet. Evet.
O sırada anahtarı hiç değiştirmediniz mi siz?
Yok hiç değiştirmedik.
Yok, değişmedi.
Yani
Değişmedi.
Mustafa da hatta anahtarın da ekini abimden
anahtar
Didem Hanım gitti.
aldı.
bir dakika, anahtar kimdeyse iki yıl elinde tutan kişi cinayeti o mu işledi?
Ya bilmiyoruz işte.
Buradan onu mu anlıyoruz?
İşte yani olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Hayır, o zaman cinayet evde işlenmiştir.
Saklamış olabilir. Ol- olabilir.
Didem
O da olabilir.
Aa, neyse.
O da olabilir.
Eğer
İşte
Evden de çıkartıp
Didem Hanım
bilmiyoruz.
götürmüş
bizden
Bir dakika
olabilir.
Evet.
çıkmazsa,
Gülsem dur bir dakika. Gülsem de şunu söylüyor. O anahtar sadece bende değil. Aynı zamanda Dilek'te de vardı diyor.
Hayır, bende sadece sokak anahtarı vardı. Bunu abime de sorabiliriz.
Yani dış kapının anahtarı var diyor.
Abim Antep'te şu anda.
Sorarız sorarız sorarız.
Ee, şimdi abim bana dedi ki ne? Hatta Bayram bir iki defa abim anahtarı içeride unutmuştu. Kapıyı çocukları geçirip açmadık mı? Hatırlıyor musun?
He, hatırlıyorum.
Heh. O olayı yaşadıktan sonra abim dedi ki ya dedi ben sıkıntı yaşıyorum. Anahtarı içeride bazen unutuyorum dedi. Bu anahtarı sende kalsın. Ee, öyle bir şey olursa gelir alırım senden dedi.
Söyle Gülsem. Bir şey söylüyordun.
Olay bu yani.
Şimdi Gülsem'i dinleyin.
Didem Hanım ana kendisinde var.
Heh.
Çünkü annesi öldükten sonra sorun bir salça yapmış mı abisi gelin evinde damda?
Ha, yaptı mı salça?
Salça yaptım ama sokak kapısını kullandım sadece.
Ama dama çıkmak için Mustafa'nın evinden mi? Bir evden girmek lazım.
Yok hayır, abimin oturduğu
Yok.
Hepsi var. Yalan söylemeyin lütfen ya.
tek katlı ev var. Orada merdivenden çıkıyoruz.
Benim üzerime yığmayın.
Orada da kapı yok.
Benim üzerime yığmayın.
Bir dakika. Ben Mustafa'yı öldü...
Benden eğer benden kardeşimden çıkmazsa ben de sizden şikayetçi olacağım.
Bizim Dilek'te e, böyle anahtar, sağda solda böyle eşya çalma huyu var benim kızımda. Daha önce de evet teyzesi var.
Ha, kızında anahtar, kızında eşya çalma huyu mu var?
Yalan söylüyor. Yalan söyleme.
Emine teyzesinin evinde de birkaç sefer eşya aldı geldi. Oradan buraya bizim eve. Hatta anası da ben de öykülendim kendine, kızım niye böyle yapıyorsun dedim.
Allah.
Bizim Dilek de Mustafa eve gelmesin diye o şekilde anahtarı almış olabilir.
Didem Hanım onda küçüktü benim kızım. Benim kızım küçüktü.
Evet. Ama o da babası değil mi ya?
O yaşı küçüktü. on yaşında veya yedi sekiz on yaşında.
Ne on yaşındası ya, daha fazladı. on iki on üç yaşında. Benim dediğime iki sene oldu.
Yani o anahtarı...
Bayram bak orada bak Hı. söylediklerine
Söyle Gülsem.
söylediklerine dikkat et. Kız çok küçük. Kızın üzerine şey atma.
Ben atmayayım, ben doğruları söylüyorum. Dilek'te o huyu var.
Sen bir babasın, bak babalığını göster. Sen bir babasın.
Dilek'te o huyu var. Dilek teyzesinin evinden anahtarını bile aldı getirdi.
Tamam. Dilek'te küçükken yapmış olabilir.
Dur bir dakika.
Ee, olabilir.
Kimin?
Böyle bir şey yaptı yani küçükken kızın öyle.
Kimin anahtarını alıp geldi?
Dilek'in anahtarını al.
Teyzesinin, Emine teyzesinin evinden anahtarını da aldı geldi. Hatta sen de kendine kızdın.
Didem Hanım ki ya Bayram küçüktü onda Bayram ama böyle yapma bak küçüktü.
Çocuk küçüktü diyor da.
Küçükken hata yapabilir ama şimdi on altı yaşında.
İşte bilemiyorum ben o zaman Mustafa'nın anahtarı nereye gitti bizim evde?
Ya anahtarı şunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Ben sana o zaman da söyledim.
İkiniz de öyle.
Mustafa
Bir dakika Gülsem'in sesini alalım. Gülsem'cim dinleyeceğim seni ama sesler karışmasın diye sesini aldırdım. Yani anahtarı iki yıl önce kim aldıysa önceden o zaman planladı, tasarladı. Bugünü bekledi. beş Ağustos ya da on Ağustos'u bekledi o civarda. Mustafa'yı bir şekilde pusuya düşürdü ya da evinde öldürdü.
Olabilir, o ihtimal de var.
Ol,
Düşünüyoruz.
İki yıl, ha iki yıl boyunca plan yaptı o zaman.
olabilir.
Anahtarı saklamış olabilirler.
Yani anahtarı saklayan kişi, anahtarı alan kişi iki yıl, doğru mu anlıyorum?
Başka bir niyetle de saklamış olabilirler. O için kullanmış da olabilirler.
Anahtarı her iki tarafta onu söylüyor. Anahtarı iki yıl boyunca saklayan kişi planladı, tasarladı, Mustafa'yı ortadan kaldırdı. Zaten gitti. Zeynep de evden gitti.
Ama bir de şey
Bu da başımıza bela.
Deyip
Planlama değil demeyelim de belki onu sonradan da planlamış olabilirler.
Didem Hanım o zaman bu Mehmet abi, kaynım Mehmet abiden Mustafa evlerini ne zaman ayırmışlar? Onda da anahtar vardı. Aynı hanede aynı birlikte yaşıyorlardı aynı evin içinde.
Fazla sürmedi ya.
Evinin fazla
Bir
He,
sürmedi.
altı yedi ay sonra.
He, altı yedi sonra.
yani Mehmet abi ne zaman ayrıldı o evin içinden?
altı yedi ay sonra böyle bir şey.
Alt, he.
yedi sekiz ay falan.
Yani o anda Mustafa anahtarı aşağıda kaybettiyse yukarıya nasıl girdi, içeriye nasıl girdi?
İşte giremedi.
Abimden aldı.
Abimden gitti istedi.
Abimden aldı. Ek abim de he, onda birlikte oturuyorlardı.
İşte onda birlikte oturuyorlardı abinden değil mi? Onu demek istiyorum.
Aynen. He.
Evet evet beraber oturuyorlar.
O zaman o anda
Mustafa'nın anahtarı kaybolduğunda, bak Mustafa'nın anahtarı kaybolduğunda abimle ikisi yukarıda oturuyorlardı. Ön evdeki de kiracı vardı. He,
Senin
biliyorum Naimegil oturuyordu.
su he.
evinde kayboldu.
Naimegil oturuyordu bileyim. Ama o anda o zaman bak anahtar sizde kaybolmuş, sizde anahtar var.
He.
Dilek ablada var, Mehmet abi de var.
He.
Bende anahtar yok Zeynep.
bir dakika şimdi bu arada şimdi şu konu
Mustafa'nın anahtarı bende yok.
Ama şu dış kapı açar girerdim o girdi dedi ya
bir, bir dakika hanımlar
O var, tek o var.
o var.
hanımlar hanımlar bir şey rica edeceğim. Şimdi Gülsemcim e, bu cinayeti anladığım kadarıyla kocan diyor ki e, ben böyle anladım.
Efendim.
E, işte kötü davrandığı için e, büyük ve küçük tuvaleti yukarıdan attığı için yani senin karın eşin e, şeyle beraber e, kardeşi Atilla ile beraber işbirliği yapıp senin kardeşini mi öldürdüler?
Olabilir. E, emin değilim ama olabilir.
Ya sen onu söylüyorsun.
Kesinlikle Didem Hanım.
Yani öyle
Vallahi kesinlikle.
Bir dakika, bir dakika Gülsem Hanımcığım bir dakika.
şimdi
Yani senin senin karınla kaynın işbirliği yapıp öldürmüş olabilirler mi?
evet.
Şimdi bunlar dört ay Didem Hanım.
Olabilirler.
Bunlar dört ay tartışıyorlar, tartışıyorlar ya. Dört ay sürüyor ya bu tartışmalar.
Evet.
Mustafa e, Bayram birkaç defa Mustafa'yı ikaz ediyor. Kardeşim yapma yapma diyerekten.
Evet, aynen. İyi niyetle söylüyorum.
Sadece sözlü yani.
He.
E,
Sen iyi niyetle söylüyorsun.
Evet.
evet. E, sonra e, Gülsem aramış. E, son bir şeyde Mustafa gene yapmış. Bayram'ı aramış. Bayram fabrikada ama iş yerinde çalışıyor.
Evet, doğru.
Bağırmış, çağırmış. Yine kardeşim böyle yaptı demiş. Mustafa'yı şikayet etmiş. Mustafa Bayram da demiş ki e, ya ben ne yapayım?
Ben ne yapayım? He, yani
E, ben demiş baş gelemiyorum.
he, baş gelemeyeyim.
Mustafa'yı kaç defa uyardım.
He.
E, beni dinlemiyor, beni hesaba almıyor. Demiş bir de sen e, abilerine söyle.
Kardeşler, he, kardeşlerine söyledim.
Abilerine söyle yani acı biraz kendisini sıkıştırsınlar.
He.
Belki onlardan korkar, çekinir, belki yapmaz.
Ben ben o şekilde söyledim.
Bu ne zaman oldu?
Hayır Didem.
Bir dakika Gülsem bir dakika. Bu ne zaman oldu? Mustafa kaybolmadan ne kadar süre önce oldu?
Mustafa dört ay önce.
Dört ay önce oldu.
Evet.
He, üç dört ay önce söyledim ben bunu.
Öyle bir konuşma da geçmiş aralarında.
Evet.
Sonra peki senin kaynınla e, Mustafa arasında, kardeşin arasında bir tartışma, yumruklaşma bir şey
Duymadım.
Yok.
duydun mu?
Duymadım.
Tamam.
Gülsem gitmiş abisine söylemiş.
Şimdi duydum desem yalan söylerim ama duymadım.
Tamam.
Gülsem gitmiş abisine Bayram'ın söylediğini söylemiş. Demiş abi Bayram böyle diyor. Yani ben baş edemiyorum. Beni hesaba almıyor, dinlemiyor.
Şimdi açıkçası sen söyle de Gülsem, ben sonra sorumu soracağım.
Ee, demiş abi demiş yani Bayram
Söyle Gülsemciğim.
Görümcem,
böyle diyor demiş.
Bekle.
görümcem.
Bekle lütfen. Evet söyle Gülsem.
Görümcemde çok yalan var. Sanki kardeşime gidip söylediğimde yanımda varmış gibi. Hep yalan, hep yalan, hep yalan.
Bayram'ın anlattıklarını söylüyorum.
Görümcemde. Ben
Benim anlattıklarımı
Bayram'ın anlattıklarını
kardeşime eşim git
söylüyor.
söylüyorum.
söyle dedi.
Bir dakika aynı anda konuşmayın.
Yani yalan bir şey konuşmuyor ki ne.
Aynı anda konuş.
Evet, sen tamam bay
Gitti görüntü. Yani senin de...
Bak ben Bayram'a dedim ki, Bayram bana git söyle dedi, Gülsem dedi.
Ha.
Ben kesinlikle kardeşlerime söylemedim. Çünkü kendi kardeşi
Ha.
Söyledi dedim sen değil mi bana?
arasında yani
Ha.
Söylemiş, söylemiş.
meselesini halletsin. Ben kardeşimi niye katım?
Söylemiş.
Yani
Sen bana demedin mi?
Söylemedim, yalan söyleme. Bak orada Dilek abla sen çok
Bir dakika.
bir dakika.
yalancısın.
Sen söyle Bayramcığım. Söyle, bir konuşun.
Kendisi bana dedi ki ne? Ben dedi bundan bir iki ay önce de. Bana dedi ki ne? Ben dedi Mehmet abimin yanına gittim. Tüpçü bir kardeşi var, en büyük kaynım. Dedi yanına gittim dedi. Bayram diyor ki dedi böyle böyle söylüyor. Mustafa Mustafa abiden yanı acı kendine söyle. Benim Mustafa şeyimi yani benim sözümü dinlemiyor. Benim kardeşi olduğu için beni kaydaya almıyor. Mehmet Ali kardeşleri demiş ki ne kendisine yani abisi. Ben demiş Mustafa'ya karışamam. Ben şimdi Mustafa'ya kızarım, öykenirim. Yani kendine gerekirse bir tane de vururum. Bu sefer Bayramın zoruna gider. Onun için bacım demiş ben karışamam. Bizim aile içerisinde olan bir sorun demiş.
Tamam, şimdi Gülsen de bir yanıt versin. Gülsen'cim sen gidip e, yani sen gidip bunu abilerinle, kardeşlerinle erkek
Bu şekilde bana dedi.
Didem Hanım ben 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 abimgile misafirliğe gittiğimde abime lafını ettim, yanına
paylaştın mı?
Evet.
gitmedim. Hani akşam oturmaya gittiğimizde misafirliğe abi dedim böyle böyle dedim. Beni ne ilgilendirir bacım dedi. Beni ilgilendirmez dedi. Bayram dedi kardeşler aralarında halletsinler, beni ne ilgilendirir dedi.
E, ben çok umursamamış kaynın seni.
Zaten adam psikolojikmen hasta dedi.
O umursamamış ama diğer kardeşleri,
Evet.
Bir dakika, ne dedi? Ne dedi kardeşi?
Hayır. Kardeşim beni ne ilgilendirir? Kardeş aralarında dedi halletsinler zaten oğlan psikolojikmen hasta dedi. Ben ona ne karışayım dedi bacım dedi.
Bayram.
bunlar e, Gülsem'in üç tane
Evet.
Ama görümcem yalan çok
erkek kardeşi var.
Hangisi?
katıyor işine ama ya
Ha. Hangi hangi kardeşi?
Bunu, bunu en büyük abisi söylemiş. Diğer iki abisinin ne dediğinden haberimiz yok.
Evet. Ben Atilla kardeşinden şüpheleniyorum.
Atilla'dan senin.
Zaten e,
Evet, en küçüğünden.
Bak kocan diyor ki, kocan diyor ki, kocan diyor ki Atilla'dan küçük
Bayram şeyden şüphelenmiyor. Mehmet Ali'den şüphelenmiyor.
Didem Hanım
olandan şüpheleniyor.
Ben Mehmet Ali ile Hüseyin'e bir şey demem.
Evet. Atilla'dan şüpheleniyorlar.
Did,
Evet.
Ha söyle, söyle Gülsemciğim.
Didem Hanım benim benim kardeşlerimin alnı açık, yüzü, yüzü ak.
Ha.
Gelip sorup soruşturabilirler beni de kardeşlerimi de. Herkes bizi de biliyor, Bayramgil'i de biliyor. Sevdiklerini seviyorlar Didem Hanım, sevmediklerini sevmiyorlar bunlar.
Aynen.
Böyle bir huy var bunlarda.
Dilek'le Bayram öyle mi?
E, ben
Söylesin Zeynep,
Hayır.
Zeynep'ten Zeynep'ten rica ediyorum.
Zeynep'e az etmediler.
Zeynep
Evet.
Bir dakika dur.
lütfen Allah için konuş. E, on beş yıl hem Mustafa'yla yaşadın hem bizimle yaşadın. Yani Gülsem'in dediği gibi mi? Ben ben öyle biri miyim? Yalancı biri miyim?
Nasıl ya?
Ya Allah için konuş yani.
Yok öyle ben ben bana karışma ama bu son günlerde oldu.
on beş yıl bizle beraber yaşadın. Az çok huyumu biliyorsun. Yani sevdiğimizi seviyoruz, sevmediğimizi sevmiyor muyuz? Ben yalancı biri miyim?
Öyle yalancı değilsin de ama son günlerde yalan söylüyorsun. Şimdi ki hani mesela Gülsem Bir yandan da bir şeyler de doğru söylüyor.
Şimdi
Sen şimdi son günlerde ben de şey
bir
Ben bir şey
çıkarttım.
dakika.
O
Şimdi Didem
merak ettim. Bir dakika.
kadar on beş
Bir
Hanım bir
günün hatırı vardı,
saniye ben
şey söyleyebilir miyim?
sen ben de şey
Bir şey
bir dakika ben
çıkarttım.
söyleyebilir miyim?
eşi, eşine bir şey soracağım.
Şimdi e, benim kaynım Mehmet Ali, ben eşimle bundan üç hafta önce tartıştım.
Hı.
Hüseyin kaynımdan Mehmet Ali kaynım bizim eve geldiler.
Tamam.
Bu e, Hüseyin kaynımın şeyi, arabasının ruhsatı kaynımın üzerinemiş, Mehmet Ali'nin üzerine.
Evet.
Bizim evde geldi, tartıştık biz bunu.
İlgisiz şeylerden konuşmasam.
Bana kendisi dedi ki ne? Bu dedi ruhsat dedi. Şimdi Hüseyin abim dedi, kardeşimin dedi ruhsatı arabanın dedi benim üzerime dedi. Kendine defalarca söylemiş gel arabanın ruhsatını üstüne al. Yoksa yani yarın öbür gün ben ölürüm şey olur. Yani benim üzerimde kalır.
Evet.
Kaynım, kaynım Hüseyin'e söylüyor bunu. Yani benim yanımda.
E ne demek bu, anlamadım yani.
Yani gel diyor arabanın ruhsatını üzerimden al diyor kendisine. İki kardeş aralarında.
E bu olayın Mustafa ile ilgisi ne ya? Anlamadım gerçekten.
Ya şunu anlatmaya çalışıyorum.
Oraya gel, oraya gel de.
Atilla, Atilla kardeşlerini söylemeye çalışıyorum. Yani kendi de bana dedi ki ne? Eğer dedi bu ruhsat dedi Hüseyin abimin dedi kardeşimin dedi ruhsatı dedi Atilla'nın üzerinde olsa da dedi yapmayacak şey kalmazdı dedi.
Allah Allah. Peki ben şunu merak ediyorum. Bana şunu söyler misin Gülsemciğim?
Yani Atilla'nın tekin
Şimdi bir dakika, bir, bir dakika.
He,
Bir dakika.
olmadığını açık.
Eltin diyor ki, anladım anladım.
Atilla, Atilla'nın tekin olmadığını söylüyorum.
Eltin diyor ki, Eltin, Zeynep'i göreyim lütfen. Zeynep'ten bahsediyorum. Ee, şey de ekranda kalsın, Bayram da ekranda kalsın lütfen.
Evet.
E, çünkü Bayram'ı da ilgilendiren bir mesele. Ee, evet.
Evet.
Ha, herkes ekranda, bu, bu soruma bir yanıt verirken herkes ekranda olsun istiyorum.
Evet.
Bana şunu söyler misin? Zeynep dedi ki Mustafa'ya, yani senin kaynına, onun da kocasına zarar verse verse, öldürse bunu Bayram yapmıştır diyor.
Evet. Evet. Evet.
Sen kocandan şüpheleniyor musun?
Ben şüphelenmiyorum çünkü kocam öyle biri değil.
Kocan öldürmemiştir diyorsun.
Kocam tamam çok kız, e, tez kızar, çabuk kızar, bağır, bağırır, çığırır ama kardeşine zarar vermez.
Sence Zeynep?
Aynen öyle.
Ben o dövüştüklerinden sonra çok şey yaptım. Bak mesela vurduğunu söylemedi, düştüğünü söylemedi değil mi size?
Bir dakika. Peki sen Zeynep'ten şüpheleniyor musun?
Didem, e, ben bilmiyorum Didem Hanım. Ben kimseyi gözümden görmeden şey yapamam.
Peki bir araya gidelim, o evden canlı yayın gerçekleştireceğiz. O eve gideceğiz şimdi.